Shut the fuck up diyor bir de.
Ne oldun Beyza? Ne oldun?
Bakamayacağım ya. Bakamayacağım ya. Hayır ya.
Bak bak.
En çok üçlü leş katili üçlü üç.
Ne attı?
Oo bana oto skin'i çıktı abi, zengin oldum.
Bakmıyorum şu an.
Oo Nova üç oldum.
Bak bir.
Hasan lan.
Yemeğim almıyor. Ay gözüm. Beyza kör oldu. Ee yettim ben onu koyayım mı? El ağzıma sıç. Bu ne amına koyayım? Yamuldum.
Gördüm.
Abi
Andır andır. Andır ay götüm yanıyor. Ay.
Dönebilir şu.
İstiyor musun Beyza?
İstiyorum.
Hop yakala bakalım. Flashbang. Flashbang.
Pınar.
Nice.
Nice.
Ne patladı? En gitti crash.
Bunlar her
O kadar olmuş mu? Ha o kadar olmuş olabilir. Evet. Bayağıdır açmıyorum çünkü.
Silah yok, alamıyorum. Elindekini ver.
Biz de alamıyoruz.
Elindekini ver.
Yok artık ya.
Burnum kaşındı çok ya.
Elindeki.
Oha hiç paran yok, ne yaptın?
Biz best friendiz, biz best friends.
Taklit.
Kaç yaşındasın söylesene.
Değil mi Mahmut? Beyza seni geçen rüyamda görmüştüm.
Ne yapıyordun?
Bir değişik bir evler vardı uzun uzun. Sabahtı. Ben sizde kal sizde mi kal? Hatırlamıyorum o kadar.
Ee sonra?
Eee main. Yürü yürü yürü. Yürü. Değil. C S'den başka oynarsa onun damarlarına kanser bulaşıyor. Ana V P'ye bak. Kuşunun tatlılığına bak. Okey okey. O ölsün artık. Ölmüyor.
Come on come on. Nice.
Nice team.
You're welcome bitch. Alır bu şirek kafalı şey. Alamadı orospu. Ust.
Mid.
Sit.
Sit. Köpek mi yapıyorsun? Orospu. E, keleş aldın mı Doğukan? Aklım keleşe kaldı.
Aldım aldım.
Yedi kilim var he. Fişek. Gel götüreceğim seni gel.
Nereye götür?
Böyle diyorlar beni beni böyle diyorsun belki.
Nereye götür?
Al onu Pınar.
Yaktı götümü ya.
Çok kötü.
Oh, I'm gonna take my horse. Uy, keleşe bak. Taco sıfır kill ne ya? Taco'nun bugün doğum günü, ona iyi davranın. Kafamız yanıyor. Ben rank düşeceğim galiba. Beyza rank düşeceğiz.
Kanka ben gece iki tane win aldım.
Vay orospu çocuğu. Niye ben yani, ne bende bok mu var? Hayatta istediğim hiçbir şey olmasın. Buğra valek mi açtın, ne yaptın?
Valek.
Amcıklar ne yapıyorsunuz? Dedim yüreğime kaçtı ya. Vuramayacağım diye. Ay her neyse yerim amına koyduk bu. Gel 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 gel. Geri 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 geri.
Yanlış yere şey
Yukarı yukarı yukarı. Merdiven.
Dana izliyor kanka ya.
gelmedi. Oha.
Pus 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 pus.
İzliyor.
Ne ben gitmem ben gitmem.
Çağla. Tut.
Hani bana?
Yani.
Abi bir tane bilgisayar diyeceğim. Senin kafana kafana vuracağım ya şöyle.
Benim mi be?
F P S'im ne kadar yüksek. Girelim girelim diyeceğim sana. Abi.
Lan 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 başkası bak.
Sen yokken de gece neden gündüz? Ne ay var ama tek bir yıldız. Her yer karanlık ıssız. Göremiyorum.